Ben karşınızda ben Hasibe Turhan mı olurdu acaba? Hasibe mi diyeyim? Merhabalar YouTube. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Hasibe Turhan. Birçoğunuz beni tanıyorsunuz, birçoğunuz da belki daha tanımıyorsunuz. Bu yüzden bu videoda kalmanızı tavsiye ederim. Çünkü elimde çok güzel sorular var. Hepsi çok enteresan, interesting, interessant, enteresan. Bugünkü sohbetimiz çok güzel olacak. Sizler için bir soru cevap başlatıyorum efendim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kutunun içerisinde sizlerin bana Instagram'da sorduğu sorular var ve bunları şimdi gelin birlikte cevaplayalım. Bu arada soruları cevaplamadan önce hemen bir kendimi tanıtmak istiyorum. Çünkü bu genel soruları buraya almadım bu yüzden. Özet geçmek istiyorum. Ben Hasibe Turhan, 27 yaşındayım. 7. ayın 18'inde 28 yaşımı dolduracağım. Almanya'nın Mannheim şehrinde oturuyorum. Nereliyim diye sorarsanız bu soru da acayip merak ediliyor ve her seferinde soruluyor. Ben bile çözemedim, siz nasıl çözeceksiniz? Karadenizliyim ama dedelerimiz zamanında İzmit Kocaeli'ye göç etmişler. Annem Trabzon Rize, babam Artvin. Yani o zaman Artvin diyeyim. Gürcü oluyorum ama Karadenizliyim. Damarımı kes, bordo mavi diyormuşum. <laughs> Başlayalım mı? Tamam mı, devam mı? İlk sorumuza geliyoruz. Cemre Hakan 32 yazmış ki burcun nedir? Burcum yengeç. %100 yengeç olduğuma inanıyorum. Hiç araştırmadım ama gerçekten gayet yengecim yani. Evet, diğer sorumuza geliyoruz efendim. Bunu da Ada Reyhan yazmış. Kaç kere denedim yapamadım. Kaç kere denedim yapamadım. Bu yolu sensiz yürüyemedim. Kaç kere denedim yapamadım. Bu yolu sensiz bitiremedim. Evet, bir diğer cevapla hemen devam etmek istiyorum. Burçin yazmış ki boy, kilo ve asıl mesleğin ne? Boyum 1.63, kilom 53 ve asıl mesleğim kuaförlüktü. Çok çok severek yapıyordum mesleğimi. Son sorum da evlenecek olanlara öğüt olarak ne verirdin bu yolda? Sabır. Biri sinirliyse diğeri alttan alsın, diğeri sinirliyse diğeri alttan alsın. Birbirinizi idare edin. Çünkü hiçbir şey için değmez. 3 günlük dünya, birbirinizin değerini bilin. Diğer sorumuzla devam edelim. Recep Ekin 55, Samsun. En sevdiğin şarkın ve kaç şarkın var? Evet, şarkılarımı hepsini bir beraber sayalım. Öncelikle kaç kere? Korktun mu? Yarim Yarim.
Ondan sonra Gülümse, Çok Sevdim, Avara da vardı. Ve şimdi tabii ki ilk defa albümümde olan 10 adet şarkılarım da etti. Kaç tane? 16 tane şarkım var. En sevdiğin şarkın hangisi? Yani çok mantıklı bir soru aslında ama yani insan bilmiyorum yani her bir şarkıda çok emek olduğu için hepsini seviyorum. Yani hepsinin ayrı ayrı bir yaşantısı, ayrı ayrı bir değeri var. Bu yüzden hepsini çok seviyorum. Kaç kereyi çok seviyorum. Yani o benim göz bebeğim, göz nurum. I love it. Emre Saz. Emre sen saz mı çalıyorsun? <laughs> TikTok'tan geliyorum. O bebek sesi gerçek mi ya yazmış.
Evet. Benim gerçekten böyle arada sırada sesimi değiştirebiliyorum. Bebek olabiliyorum. Yani böyle aslında daha fazla şeyler yapabiliyorum ama istersen bunu sonra seninle bir konuşabiliriz.
<laughs> Böyle hareketlerde gerçekten bu bebek sesini yaptığım zaman insanlar böyle oluyor.
Kaç kere denedim yapamadım. Bu yolu sensiz bitiremedim.
Bitiremedim, bitiremedim, bitiremedim. Selim, herhalde bu bir Selim. Güntekin, Güntekin olabilir. Selamlar. Normal hayatında neşeli misin ve adını kim koydu? Normal hayatımda evet çok neşeliyim. Sadece ortamlara göre bir öyleyim, bir de böyleyim. Yani ben de ciddi olabiliyorum. Adını kim koydu sorusuna hemen cevap vermek istiyorum. Benim adım aslında Neşe olacaktı biliyor musunuz? Yani bu Neşe demişken de Seyhan Sultan. Anacığım sana sesleniyorum burada. Yani bari göbek adımı Neşe koysaydın. Gerçekten Neşe ismi bana çok uyardı. Annem öyle niyet etmiş Neşe olacak diye. Fakat babaannemle de araları iyi değilmiş o sıralar. Benim doğduğumu da duyunca babaannem tabii ki hastaneye geliyor vesaire. Uzun lafın kısası babaannemin adını bana koyuyorlar. Ama şimdi de diyorum ki iyi ki Hasibe'yim. Çünkü Hasibe çok nadir var. İsmimi çok seviyorum. Çok da severek taşıyorum. Ama göbek adım Neşe olsaydı da daha da mutlu olabilirdim. Ecrin Bal, hangi film tarzını seviyorsun? Korku filmi, gerilim, kesinlikle kan, no. Kan olmayacak bir filmde ya da böyle zombi mombi. Yani öyle fazla korku, hani korkutmak için korku filmlerini sevmiyorum. Sadece böyle gerilim, thriller. Böyle komedi momedi ilk seçeceğim şey hep gerilim, thriller. Şeyleriniz varsa önerileriniz yorumlara da yazabilirsiniz. Gerçekten çok yardımcı olursunuz. YouTube ile başlamayı nasıl karar verdin? Esma Nur yazmış. Çok teşekkür ederim bu sorun için. Bu zaten benim her zaman aklımda olan ve yapmak istediğim, hatta bir aralar başlayıp da <laughs> sonunu getiremediğim bir isteğimdi.
Ama ister istemez meslek hayatım girdi. Meslek hayatımdan sonra çalışma hayatı zaten beni daha çok yani bu sosyal medyadan geri çekti. Fakat şimdik tam da zamanı, hatta birazcık geç kaldım diye düşünüyorum ama keşkelere yer yok. Çekiliyoruz. Gerçekten disiplinli bir şekilde YouTube'la devam etmek istiyorum. Bu yüzden de benim için çok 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 önemli ve gerçekten çok çok değer verdiğim şeylerden bir tanesi de her zaman yorumlarda aktif olun veya fikirlerinizi her zaman yorumlara yazın. Instagram üzerine de yazabilirsiniz. Her yere şu anda adımı yazdım. TikTok'a, Instagram'a. Yani YouTube'dan geldiyseniz kesinlikle yorumlarda bana bunu belirtin. Kazım Kol yazmış ki, insanlarda sevmediğin şeyler nelerdir? Bir şeyi direkt yüzüne söyleyemeyen insanları hiç sevmiyorum. Çünkü bir derdin, bir problemin varsa bu problemini, bu derdini benim yüzüme söylemezsen ben o derdini, problemini nasıl çözeyim? Sahneye ilk çıktığında ne hissettin? Sahneye ilk çıktığımda ne hissettim? Sana hemen söyleyeyim. Çok heyecanlıydım. O heyecanı şu an neyle karşılaştırabilirim bilmiyorum ama gerçekten çok değişik bir duyguydu. Yani o kadar insanın arasına girip de şarkı söylemek, yani gerçekten bir de söylediğim 2-3 tane şarkı mı söyledim sahnede onu da tam bilmiyorum ama inanılmaz heyecanlıydım. Gerçekten çok değişik bir duyguydu. Kendinle gurur duymalısın yarim yarim. Trabzonspor Kulüp yazmış. Teşekkür ederim Trabzonspor. Yarim yarim. Ayaz Çelik mi? Elik mi? Hasibe neyden hoşlanmaz ve fobilerin var mı? Yani neyden hoşlanmam tam olarak söyleyemiyorum ama fobim kesinlikle var. Şu noktalar var ya, ya da yuvarlak yuvarlak böyle topçuklar, yumurtalar, böyle tiksiniyorum. Böyle Yani bu benim tek iğrendiğim şey, kesinlikle bakamıyorum. Kesinlikle hayatta böyle yani ellemeyi dahi bırak görmeye göremiyorum. Ellemede herhalde böyle bir kafayı yerim. Yani tek tiksindiğim şey ve fobi olarak gördüğüm şey o ama onun haricinde yani bir şey de yok pek. Rambo Yağız Su. Yağız 54. Rambo Yağız 54. Duygusal mısın? Mesela biri ağlarsa ağlar mısın? Yani çok duygusalım evet. Ama biri ağlarsa da ağlarım. Konuya bağlı. Şimdiki her şeye de ağlanmaz ki. <laughs> Yani birisiyle çabuk empati kurarım. Yani bu hayvan olsun, böyle gerçekten bir insana işkence edersin vesaire bir şey olur. Yani orada gerçekten Böyle ben de şurada, şöyle şurada bekler. Hemen ağlarım. Ama ya da konu anne baba olursa. Onun haricinde yani ağlanacak şey var, ağlanmayacak şey var ama duygusalım. Adem nokta mıdır? MDR. Kaç kardeşin var? Bir ablam, bir de abim var. Ablamla aramda 9 yaş var, abimle aramda 4 yaş var. Hepinizi seviyorum. Artık pembe kağıdımız kalmamış. Bunu da mavi, hatta tek mavi olarak. Belki de bu konu çocuk konusu olduğu için de olabilir. Ayşe Kartal sormuş ki, çocuk konusunda ne düşünüyorsun? Ne zaman çocuk istiyorsun? Yani bunu gerçekten o kadar çok okuyorum, o kadar çok duyuyorum ki çocukla ilgili ne düşünüyorsun? Yani çocuk bence hayatını tekrar böyle sil baştan yaşatan bir şey diye düşünüyorum. Çünkü çocuk hayat demek, çocuk neşe demek. Yani bunu kendi yeğenlerimden biliyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah bir gün, ama şu an öncelik benim işim ve zaman ne gösterir hiç kimse bilemez Allah'tan başka. O yüzden devam ediyoruz. Gelelim Sude Kerim. Şarkılarını eşine mi yazıyorsun? Şarkılarımı eşime yazmıyorum. Bir. İkincisi şarkılarımı ben yazmıyorum. <laughs> Gözde Uygun yazmış ki eşinle nerede, nasıl tanıştın? Eşimle 2007 senesinde tanıştım. Bir arkadaşımız sayesinde. Dilara, buradan sana selamlarımı yolluyorum. Evet, onun sayesinde tanıştık. İlk başta zaten arkadaştık. Sonradan beraber geldik ve şu an evliyiz. 14 sene oluyor herhalde. Vay be. Hilal Karabaş. Ich gucke Vlogs immer sehr gerne. Schön. <laughs> Bunu Almanca yazmış. Vlogları çok severek izliyorum yazmış. YouTube'da da zaten vloglar çekmeyi düşünüyorum. Momo. Momo. İsmin mi öyle? Momo. Ya Muhammed'dir ya da Momo'dur. <laughs> 5 tane konserine geldim. Çok seviyorum seni. Her daim başarılı olmanı diliyorum. Çok teşekkür ederim. Çok çok seviyorum sizleri. Yıldız, ortamda gıcık biri olunca nasıl davranırsın? Ben de gıcığım. Eda Ekiner. Okulda nasıldın? Dersi çok kaynatır mıydın? Ben varım ama yok. Akçe Aleyna. Lütfen bir kere selam canlar, ne haber, nasılsınız, havalar nasıl orada der misin? Selam canlar, havalar nasıl o tarafta? Soru cevabın sonuna daha geldik. İkinci part gelsin diyorsanız ne yapmamız gerekiyor? Yorumlara yükleniyoruz. Bu videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmuyoruz. Çünkü ne kadar çok beğeni gelirse o kadar çok motive olur bu hasibeciğiniz. Videoyu paylaşalım ve tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öptüm sizleri. Bye.